İşte maalesef bu Allah'ın belası virüs, it oğlu itin çocuğu virüs. Başımıza bela etti bunu. Çin şimdi de bize işte kit satır, ilaç satır. Bilmirəm yani değişik değişik türlü türlü oyunlar var bu işin içinde. Bilmirəm. Allah sonumuzu hayır etsin. Ölülerimiz artır. Allah mekanlarını cennet etsin. Vakalarımız artır. Allah şifa versin. Yakınlarına inşallah sabır versin. Kendinizi izole edin. Kurbanınız olayım. Tamam mı? Etmeyin, eylemeyin. Bak, etmeyin, eylemeyin. Ölülerin çoğu yaşlı. Ama bu demek değil ki gençler kafanıza göre takılın. Bak bunu demirik hiçbir zaman. Virüs herkese bulaşabilir. Elə internetlerde, Instagramlarda, Twitter'larda görürəm. Kendini bir pox zannedenler geçmişler amcalarımıza, çınarlarımıza alay edirler. Kafalarına kolonya dökürler bilmem ne. La siz kendinizi ne zannediyorsunuz oğlum? He? Terbiyesiz adamlar. Sizin anaz babaz yok mu? Sizin dedez yok mu la? He? Ayıptır ya. Ben gördüm utandım. Sizin yerinize de ben utandım ya. La bir kere haklısın sen. Virüs sana bulaşmaz. Sana virüs bulaşır mı? Virüs sana bulaşsa kendini imha eder, yok olur. İnsan vücudunu terk eder. He? Terbiyesiz adam seni. Virüsün de bir şerefi var. Sana elbet bulaşmaz. Ya kendinize gelin, etmeyin eylemeyin ya. Ayıp denen bir şey var bak. İnsanlarla alay etmeyin, oyun oynamayın. Size de birkaç sözüm var amcalar. Bakın 65 yaş üstüne sokağa çıkma yasağı getirdik. Adam dışarı çıkıyor diyor ki ben 64 yaşındayım. 10 ay geçmiş, 2 ayım var 65'e bana serbest. Ya etme amca kurbanın olayım ya. Bundan oyun mu oynanır ya? Okulları tatil ettim arkadaş, ben ettim bunu bak. Okulları tatil ettim, anası babası tatil planı yapıyor. Ya sıçmamış karnı acıkmış bunların ya. Tövbe estağfurullah, virüsünden alay edilmez. Bakın kendinizi izole edin. Birbirinizi kıtlamayın. En çok virüs böyle kıtlamayla bulaşır. Bol bol cağ kebabı yiyin. Kadayıf dolması yiyin. Sabah kahvaltısında bile cağ kebabı yiyeyim ben ya. Daha ne diyeyim size arkadaş ya. İzole edin kendinizi. 14 kurala uyun bak. Uyun, uyun, uyun. Tövbe yarabbim ya. Neyse sorularınız varsa 2-3 tane soru alayım, kapatacağım. Bakanım ben İHA'dan Şerafettin Yılmaz. Bir sorum olacak Bakan Bey. Suyu açtım. Ellerimi yıkıyorum. 20 saniye diye saydım ama 19 saniye yıkamışım. Bana virüs bulaşır mı? Teşekkür ederim. Öncelikle sağ ol. Adam insansız hava aracından soru sordu bu arada. Bak bu da iyi bir şey ha, İHA. İHA ya, ha pardon tamam, İhlas Haber Ajansı pardon tamam. 19 saniye yıkarsan virüs bulaşır mı? Sana virüs bulaşmaz ya. Yani virüs önce insanın zekasına bakır, ona göre bulaşır. Evet, başka var mı? Sayın Bakanım ben internet yayıncılığı yapıyorum. Merhabalar öncelikle. Benim sorum kısa olacaktı. El öpersem virüs bulaşır mı? Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Evet işte ülkemizin durumunu işte bu sorulardan anlayabilirsiniz. Yani tebrik ediyorum sizi. Evet yani ülkemizin durumu kısaca bu. Evet el öpersen virüs bulaşır mı? Niyet etmediysen bulaşmaz oğlum. Tamam. Önemli olan niyet. Heh. Niyet etmediysen bulaşmazsan kafan göre takıl. İstediğin yeri öpebilirsen. Sayın Bakan.